Yaşınız kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Dilekleriniz nedir? Nasıl nasıl bir yaş, yıl geride kaldı sizin için?
Dileklerim nedir? Vallahi güzel ve yorucu bir yıl geride kaldı. Ee, biraz gerçekten hani projeler açısından da yorucuydu ama güzel işler yaptık. Güzel böyle eğlenceli anılar paylaştık. Herkese çok güzel anılar biriktirdim. Güzel bir yaştı. Daha güzelleri hepimiz için olsun inşallah.
İnşallah diyelim. Peki yeni yaşınızda dilekleriniz neler? Nasıl bir kariyer, nasıl bir hayat? Birazcık duyabilir miyiz?
Şimdiye kadar yaptıklarımızdan daha da güzelleri olsun diyelim proje açısından.
Keşkeleriniz var mı peki?
Vallahi keşkelerim yok. Bunu bana daha öncesinde annem sormuştu. Hiç keşken var, keşken var mı diye.
Anneniz.
Evet. Ben de yok demiştim. Yani şu ana kadar yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. İyi ki de yapmışım ve iyi ki beni de bu noktaya getirmiş demiştim.
Bir şey.
O zaman büyümüşsün tamam demişti. <laughs>
Anneniz, anneniz bir şeyden şüphelenip kızım bana söylemediğin bir şey var mı değil mi? Keşkelerim var mı diye sormuş olabilir mi?
Yok yok yok. Yok, her şeyimi hep onunla paylaştım. Hiç gizlim saklım yok.
Peki ilk doğum gününüzü hatırlıyor musunuz?
İlk doğum günümü,
Yani ilk mum üflediğiniz anı hatırlıyor musunuz?
ay fotoğraflarını biliyorum.
İlk dilekler unutulmuş mu?
İlk dilekler.
Veya ilk dilekler gerçek olmuş mu?
Şu an şimdi baktığımda o zamanki dileklerim ne kadar aslında e, basitmiş diyorum. O zaman çünkü daha yolun başında olduğun için şunu istiyorum. Atıyorum bir oyuncak vardır, bir şey vardır, şuraya gitmektir, buraya gitmektir, bunları söylüyor olursun ama şu anda genel, daha tatlı, daha ileriye dönük güzel dileklerim var diye düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, daha pastayı üflemedim. Şimdi bana dileklerimi soruyorsunuz.
Peki büyüdükçe hayaller küçülüyor mu desek?
Büyüdükçe hayaller küçülüyor. Bence hayaller hiçbir zaman küçülmemeli ve hiçbir zaman da hayal kurmayı bırakmamak lazım. Güzel bir şekilde devam etmek için.
Kurmuş olduğunuz hayallerden gidiyorsak o zaman bugüne kadar gerçekleştirdiğiniz hayalleriniz nelerdir? Bundan sonraki hayalleriniz nelerdir? Yani hedefleriniz nedir aslında?
Valla net hatırladığım bir hayalim var şu ana kadar. Onda da gerçekten daha çok küçüktüm. Hep diyordum ki oyuncu olacağım, kendi hayatımı kuracağım, çalışıp başarılı, güçlü bir kadın olacağım diyordum. Ve böyle on sekiz yaşıma geldiğimde durup böyle bir dakika ya, gerçekten ben bunu hayal etmiştim ve oldu dedim.
Bunlar dilekler dışında hatırla.